Ben de şu an çok gerildim de. O yüzden bak söylüyorum sana abi.
Bakın, biz bir seansımıza devam edelim mi? Rica ediyorum senden. Bak hani birazcık
Bir dakika lütfen.
bu adam beni çok sinir...
Lütfen bir dakika.
Atakan, Atakan bana bakabilir misin? Bu yandaki adam beni çok sinirlendirdi.
Bana bak.
Ve hırslandım. Neler yapabileceğim?
Atakan bana yan masadan saldırıyorlar ve sen beni hiç korumuyorsun.
Ve Atakan ben senin misafirim bu masada. Yan masadan bana saldırıyorlar. Sen hiçbir şey söylemiyorsun.
Ya ben seni
Ya ben bunları hak edecek bir insan değilim.
Ne alakası var? Ben buraya geldim. Sizle bir şeyler yapmaya
ne tanırım ki?
Ben çağırdım onu.
çalışıyorum. Sizin
Lütfen
Ben seni ne
ilişkiniz
kibar olur
tanırım ki?
için.
musun?
Ben vergimi de ödüyorum.
Benim haberim mi var?
Ya sürpriz yaptım diye varsay yani.
Benim haberim mi var? Neyin sürprizi ya bu?
Yani evliliğimiz için bir şey yapmaya çalışıyorum burada. Niye bu kadar fazla büyütüyorsun ki bunu? Lütfen ya. Azıcık relax, azıcık sakin ol Atakan.
Ne yapmaya çalışıyorsun evliliğimiz için? Abi müsaade ediyorum, kalkar mısın? Ya rica ediyorum ya, kalk ya. Allah aşkına ya. Al şu çiçeğini miçeğini, kalk ya.
Kalkacağım dostum, kalkacağım. Ver çiçeğimi de.
Engin, kızın elinden tutacaksın. Benim moralim çok bozuldu.
Tamam, kalkacağım dostum, kalkacağım.
Al, al hadi. Çiçeğini.
Ecehan'ı al.
Ece, istemiyor musun burada?
Madem istenmiyoruz burada.
Aa.
Bir
Nasıl?
Ecehan kalkın şimdi.
konuşabilir miyiz Ecehan'la da?
Ay Engin kaldır Ecehan'ı.
Yok. Senin problem.
Al abi.
Ver çiçeğimi, ver.
Atakan.
Tamam, bir sakin olur musun?
Al abi. Al çantanı mantanı git ya.
Tamam. Ver çantanı.
Git diyorum sana ya. Git.
Tamam, çantanı, tamam. Sakin ol.
Tamam.
Falan.
Anlam.
Ecehan şey de ben de gidiyorum de.
Git.
Ecehan ben de gidiyorum de.
Biraz masanıza oturabilir miyim beyefendi biraz?
Ece. Otursana şuraya ya.
Atakan.
Birazcık oturacağım.
Otursana şuraya ya.
Sen ne yapıyorsun?
Yani
Otursana şuraya.
böyle maalesef gel.
Ne yapıyorsun sen?
Ne derdimiz ne bize?
Ben beyefendinin
Problemimiz ne?
İşte maalesef böyle şeyler oluyor yani.
yanına bir gidip gelebilir miyim? Bak lütfen Atakan, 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 oraya Atakan.
Ece şunu. Ece benim ağrım yok. Kalbini kırarım senin bak.
Atakan.
Otur şurada konuş.
İnsan var çevrede. O masaya bir gidip gelmem lazım. O adamdan özür dilemem lazım.
Olmaz.
Evet gitmem lazım.
Ece şuraya otur ya.
Atakan.
Kalkarsan harbi çok kötü şeyler olur.
Atakan.
Engin şey de 5 dakika içerisinde burada olmazsa vallahi gidiyorum de Engin.
Kalkarsan. Ya.
Ben Ece Hanım birazdan gidiyorum. Yani artık yani
Şimdi o olmasa adam.
Ben de sizin oyuncağınız değilim de Engin.
ben kimsenin oyuncağı değilim gerçekten.
Sana şu an sadece bak gülüyorum böyle.
<laughs> Masaya oturmuş.
Gülüyorum yani.
Ecehan, eşinden, Engin'den özür diletir misin?
Şimdi bana
Bir dakika içerisinde.
yaptığı şeylere bak ya.
Bak bir de Atakan bir dakika.
Eşine bir dakika içerisinde özür diletirsen bizden 1000
İşte o beyefendiden.
O adam kim?
lira kazanacaksın.
Evlilik danışmanı o.
Hasan siz Engin'le konuşun.
O adam kim harbiden kim ya?
Evlilik danışmanından lütfen özür dile ya.
Ne böyle mal mal evlilik danışmanı mı?
Benim için geldi. Adam kibar bir adam.
Adam normal değil ha o.
Adam kibar, adam kibar.
Adam normal değil o adam ya.
İnsan gibi. Bak sana yakışan bir şekilde.
O adam normal değil Ece.
Atakan, sana yakışan bir şekilde.
Ya bu salak salak şeyleri nereden buluyorsun bunları ya?
Atakan, bir beni dinler misin? İnsanlar bana bakıyor.
Dinlemiyorum lan seni. Dinlemiyorum seni.